Sevgili canlar, sevgili izleyiciler, Zehra TV ekranlarında Tarihin Noktası programındasınız. Konuğumuz Profesör Doktor Fazıl Agiş Hocam. Malumunuz üzere Tevhid-i Mufassal kitabına başladık. Tarihin Noktası programında geçen bölümde hatırlayacaksınız. Varlıkların yaratılışı ve parçaların birleşimini hocam açmıştı. Şerh ede ede gidiyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah. Hepimiz.
İsterseniz kaldığımız yerden devam edelim sevgili hocam.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi kaldığımız yer insanın yaratılışı ve ceninin rahimde tasarlanışı.
Hı hı.
Daha insan doğmadan önceki yaratılışı hikmetinden başlıyoruz.
Eyvallah.
İnsana başlarken. Ki bu cenin olayı diğer hayvanlarda da görüyoruz.
Hı hı.
Mesela yaratılışta bitkiler biliyorsunuz tozlaşma ile oluşuyor, çoğalıyorlar.
Evet.
Hayvanlarda ya yumurtadan çıkıyor ya da rahimde oluşan ceninden dolayı oluyor ki insan rahimde oluşan ceninden hayat buluyor.
Olgunlaşıyor.
Oradan giriyoruz.
Eyvallah.
Ve İmam Sadık aleyhisselam Mufazzal'a buyuruyor. Ey Mufazzal! İnsanın yaratılışı, onu anarak başlıyoruz, zikrederek başlıyoruz. İnsanın yaratılışını. Konuya insandan giriyoruz ki kendimiz.
Hı hı.
Öyleyse sen bundan ibret al. Ceninin rahimde ilk tasarlanışı şu şekildedir. O üç karanlık ile örtülmüştür ana karnında. Birincisi su kesesi. Amniyon kesesi de deniyor, onun karanlığı. İkincisi rahim karanlığı. Üçüncüsü karın karanlığı. Karın içinde, yani karnın bölgesinde rahim, rahimin içine su kesesi.
Orası ceninin beslenme gücünün olmadığı bir yerdir. Cenin o karanlık karın kısmında beslenemiyor. Değil. Ne menfaat elde edebilir, ne zararı ne belayı kendinden uzaklaştırabilir. Ne de dışkı çıkarabilir. Hayız kanı gıdası olacak miktarda ona doğru akar. Hayız kanı ona ihtiyacı olduğu kadar ona akar ve suyun bitkisel beslendiği gibi onu besler. Yani bir nevi cenin oluştuğu zaman bitkisel bir beslenme görüyor. Annenin o çocuğa uzanan o göbek bağı dediğimiz bağ var ya, işte o bağla o çocuk besleniyor. Beslenirken o dışkı falan ihtiyacı duymuyor. Orada bitki gibi besinini alıyor. Bu dönemde yaratılışı tamamlanana kadar her zaman gıdası sadece odur. Bu hayız kanı. Kan, kanla besleniyor. Bebeğin doğumu, beslenmesi ve dişlerinin çıkması ve ergenliğe girmesi. Yaratılışı tamamlanıp bedeni sağlamlaştığında derisi havayla temas edecek ve gözleri ışık ile direkt karşılaşacak güce ulaştığında annesinin doğum sancısı tutar. Doğum gerçekleşene kadar sancı oldukça şiddetli şekilde onu rahatsız eder ve baskı yapar. Doğum gerçekleştiğinde daha önce rahimdeyken tükettiği ve beslendiği kan, rengi ve tadı değişmiş, başka bir besin şekline annenin göğsünde gelir. Süt. Süte dönüşür. Bu sefer kan süte dönüşüyor. O yeni doğan bebek için kandan çok daha uygun ve ihtiyacı olduğunda ona tam bir şekilde vefalıdır, bağlıdır. Yani dikkat edersek çocuk ana rahminde başka türlü beslenerken doğduğunda başka türlü oluyor. Sanki ana rahminde çocuk cennet hayatı yaşıyor. Cennette hani dışkı, tuvalet falan olay olmadığı gibi ana karnında da öyle bir durum.
Eyvallah.
Ve rahim deniyor.
Rahim, bağışlama, koruma, onu muhafaza etme yeri. Zaten Rahman ve Rahim derken istiare bir kelime olan bu rahmet kelimesi annenin bu rahmine benzetilmiştir. Yani onunla münasebetli bir kelime mana var rahmette.
Eyvallah hocam.
Yani onu çok dikkatle göz önüne almamızda tabii ki çok yarar var.
Yarar var.
Çocuk doğar doğmaz emme isteğiyle dilini çıkararak dudaklarını hareket ettirir. Annesinin göğüslerini sanki ihtiyacı olan asıl iki organ olarak bulur. Bedeni rutubetli, bağırsakları ince, organları yumuşak ve esnek olduğu sürece süt ile beslenir.
Burada hocam aklıma yine bir hadis geldi. Hazreti Ali Aleyhisselam'dan. Müsaadenizle siz de soluklanmış olun.
Tabii buyurun.
Ebu Sufyan Hazreti Peygamber'in hemen vefatından sonra Hazreti Ali Aleyhisselam'ın yanına gider ve ya Ali elini uzat, ilk sana biat eden ben olayım der.
Ha.
Hazreti Ali Aleyhisselam da ona şöyle cevap verir. Allah'a andolsun konuştuğum zaman hilafet için konuştuğumu zannediyorsunuz.
Ha.
Sustuğumda ise Ali bin Ebu Talip korkuyor diyorsunuz. Andolsun ki Ali'nin ölüme olan ünsiyeti, yakınlığı bir bebeğin annesinin göğsüne olan yakınlığı gibidir.
Evet.
Evet hocam.
Yani öyle bir yaratılış ki sen orada nedir, niçini bilemiyorsun.
Bilemiyorsun.
Bilemeden bir hareket. Canlılarda, bitkilerde görür bir hareketler, oluşumlar oluyor.
Evet.
Belki bunda bir bilinç, şuur var. Ama şuurun farkındalılığı yok.
Farkında yok. Bravo.
Evet, farkındalılığı yok.
Çok güzel yer.
Mesela derler ki birçok olay, mesela Sigmund Freud'un anlattığına göre bilinçaltı mefhumunu çıkarmış ya, bilinçaltı.
Evet.
Yani o bilinci farkındalılık olarak algıladığında farkındalılığı olunmadan olan olaylar var.
Eyvallah.
Farkındalılığı olunmadan olaylar kimin tarafından planlanıp verildi? Bu nizam nedir? Burası önemli.
Eyvallah.
Ve burada görüyoruz ki çocuğun bu hareketi hangi programdan kaynaklanıyor? Bugünkü dille, bilgisayar diliyle kullanımı, insanlar her şey bir program içinde, bir programlanmışlık var.
Tabii ilahi bir programlama var burada hocam.
Bu programlanmışlık içinde hareket ediyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Yani her şeyi bilmek zorunda değiliz.
Bilemeyebiliyoruz, farkında olamıyoruz.
Hocam bugün günümüzde kullandığımız birçok şey, teknolojik aletler, helikopterler, uçaklar vesaire, hepsi doğanın yaratılışında hali hazırda bulunan ilahi yaratıcının programladığı, yarattığı varlıkların kopyaları.
Evet. Benzeri.
Benzeri ama cansız, his yok, taklidi yok.
Ona benzer taklidi.
Helikopter yapıyorlar, sivrisinek var, helikopter şeklinde uçuyor, oradan esinlenmişler gibi baktığımız zaman.
Ha.
Ama hani bugün bir protez kol yapıyorlar, protez bacak, protez organlar yapıyorlar ama his duygusu yok.
Evet. Evet.
İşte burada öne çıkıyor ki böyle bir şey yaratıyor, bir de buna his duygusu veriyor. Yani muazzam bir şey.
Ve o besleniyor, gelişiyor, ediyor. Yani alabildiğine.
Bir şiir var hocam, Allahu Teala'ya hitaben, siz büyük edebiyatçısınız. Der ki, İlahi hılgati dünyada himmet eylemişin. Yeri göğü yedi kudretle sen sanat eylemişin. Vücudu ay günü sen eflaka zinet eylemişin. Ama Hüseyin'i halk eylemekte kıyamet eylemişin.
Evet.
Eyvallah.
Çocuk doğar doğmaz emmesine yöneldiğini bahsettik ve bedeni rutubetli, bağırsakları ince, organları yumuşak ve esnek olduğu sürece sütle beslenir.
Hı hı.
Ve çocuk daha hareket edemiyor. Birilerine muhtaç, birilerinin sevgisine muhtaç. Çünkü kendisi çok aciz. Çocuk hareketlenip bedeninin güçlenmesi için daha çok enerji veren beslenme ihtiyacı duyduğunda yiyecekleri çiğneyebilmesi, yumuşatabilmesi ve rahatça yutabilmesi için öğütücü azı dişleri çıkar. Diş çıkmaya başlar. Ergenlik çağına kadar böyle devam eder.
Eyvallah.
Ergenliğe girdiğinde eğer erkekse yüzünde erkekliğin nişanesi ve izzeti olan sakal çıkar. Onunla çocuklardan ve kadınlardan ayırt edilir. Eğer kız ise erkeğin ona ilgi duyması için yüzü sakalından ari kılınmıştır. Kızlar sakalsızdır ve güzel olur. Böylece insan nesli devam eder ve yok olmaktan kurtulur.
Burada tabi istisnalar kaideyi bozmaz demeliyiz hocam. Çünkü bazılarında hormonal eksiklikler var.
Evet.
Olmuyor.
Evet, tabii ki.
Köse diye tabir ettiğimiz.
Tabii ki. Ey Mufazzal, insanın bu değişik hallerde donatıldığı şeyler hakkında dikkatle düşün.
Bu yaratılış kendine bak ve bu yaratılışın nasıl yaratıldığını dikkatle düşün. Bunu yapan kim? Yaratan kim? Bunu veren kim? Acaba böyle bir şeyin rastlantı eseri olduğu hakkında düşünürsen bu mümkün mü? Rastlantı olarak olması mümkün mü?
Bu kadar muntazam, muazzam sıralamayla giden bir şey nasıl rastlantı olabilir?
Evet. Ne?
Bir yerde bir bozukluk olması lazım.
Olabilir. O zaman düzensiz olması lazım.
Evet.
Eğer bu kan rahimdeyken onu doğru akmasıyla sence ne olurdu? Kan rahimdeyken başka türlü aksa ne olurdu? Gıda olarak geliyor. Susuz kalan bir bitki gibi çabucak solup kurumaz mıydı? Eğer o kan onu beslemeseydi. Kururdu, biterdi.
Aynen öyle. <clears throat>
Beden geliştiğinde doğum sancıları annesine basınç uygulamasaydı, canlı canlı toprağa gömülmüş gibi rahimde kalmaz mıydı? İtmese, basınç yapmasa, doğuma hazırlanmasa, orada kalsa ölür giderdi.
Doğru.
Eğer süt doğumla birlikte ona uyum sağlamasaydı, annesinin göğüslerine gelmeseydi, açlıktan ölmez miydi? Çünkü başka bir şey yiyemiyor, başka gıdası yok.
Eyvallah.
Veya süt yerine bedenine uygun olmayan bir yiyecekle beslenmez miydi? Uygun olmayan bir şeyle beslenirsen o diriliği alamazsın. Eğer dişleri vaktinde çıkmasaydı, yemekleri çiğneyip yutması imkansız olmaz mıydı? Veya sadece süt emseydi, bedeni güçlenip işlerini yapması için uygun hale gelebilir miydi? Sadece süt emse, başka şeylere vakit olmazdı.
Doğru.
Ki artık gıdaya yönel, sütü bırak zamanı gelir. Hani süt emme müddeti 2 sene verilmiştir.
Doğru.
Nihayetinde annesinin kendisiyle meşgul, annesini süt emmek için durmadan meşgul ederse, diğer kardeşlerinin terbiyesinden annesini alıkoymaz mıydı?
Yani her şeyde düşünülmüş.
Evet, tam zamanı, tam vakti, tam şeyi.
Eyvallah.
<clears throat> Bazı erkeklerin yüzünde sakal çıkmamasının sebebi.
Mesela.
Eğer vakti geldiğinde erkeğin yüzünde sakal çıkmasaydı, kadın ve çocukların görünümünde kalmaz mıydı? O zaman onda ne ululuk ne de vakar göremezdin. Mufazzal sorar: Ey Mevlam, ey efendim, bazı erkeklerin oldukları gibi kaldıklarını, yüzlerinde sakal çıkmadan yaşadıklarını görüyorum. Bunun sebebi nedir diye sordum. İmam aleyhisselam şöyle buyurdu. Bu önceden ellerinizle yaptıklarınızdan dolayıdır. Şüphesiz Allah kullarına zulmedici değildir. Ali İmran suresinin 182. ve Enfal suresinin 51. ayetini bu şekilde okudu. Bu önceden ellerinizle yaptıklarınızdan dolayıdır. Önceden bir sebebi var, ondan dolayı böyle oluyor. Şüphesiz Allah kullarına zulmedici değildir. Yani insan bir yanlışlık, bir hata yapıyorsa o hatanın bazı tezahürleri çıkıyor.
Eyvallah.
<clears throat> Kimdir onu bütün hedeflerine ve ihtiyaçlarına ulaştırana kadar gözeten? Yok iken onu var edip yaratandan ne var olduktan sonra işlerinin sorumluluğunun üstüne alandan başka ne var? Eğer bu tasarı rastlantı eseri olsaydı o zaman bu takdir ve maksat hata ve karışıklığa sebep olurdu.
Eyvallah.
Çünkü bu ikisi rastlantının zıttıdır. Tesadüfün zıttıdır. Takdir ve maksadın neticesi rastlantının neticeleriyle uyuşmaz. Bu söz ise çok çirkindir, rastlantı demek. Ve söyleyenin bilgisizliğini gösterir. Cahilliğini gösterir. Doğruluk ve zıtlık rastlantı eseri olamayacağından dolayı, doğruluk ve zıtlık rastlantı eseri olamayacağından dolayı herhangi bir sistem ve düzen de rastlantı eseri olamaz. Yüce Allah kendisini inkar edenlerin söylediklerinden çok daha ulu ve çok daha büyüktür.
Eyvallah.
Yani rastlantı diyenlere karşı böyle bir şey olur.
Şimdi hocam zaten şöyle bir şey de var. Bu masanın yapılması bile en basitinden. Bu koltuğun yapılması, masanın yapılması. Hepsinin bir düzeni var, kaidesi var.
Evet.
O düzene tabi olmazsa bu masa böyle duramaz. Ya da güzelliği böyle olmaz.
Ölçüsü var.
Her şeyin bir ölçüsü var. Mimarlar gidiyorlar okullara, okul okuyorlar. Her şeyin yolunu, yöntemini öğreniyorlar.
Evet.
Birinci sınıfta aldığı dersle dördüncü sınıfta aldığı ders aynı değil. Birinci sınıfta aldığı dersi uygulaması lazım. Dörtte aldığını uygulaması lazım ki ortaya güzel bir eser koyabilsin.
Evet.
Her şeyin bir muntazamlığı var. İş böyleyken, yani insanların yaptığı işlerde dahi böyle bir sıralama, muntazamlık varken yaratılışta olması abes değil, absürt değil. Mutlaka lazımdır.
Evet.
Mutlaka lazımdır.
Ve ihtiyaca binaen yapılmıştır.
Tabii.
Bebek doğduğunda akıl ve kavrama yeteneğine sahip olsaydı ne olurdu?
Ne olurdu?
Burası çok ilginçtir.
Hı hı.
Eğer bebek akıllı ve kavrama gücüne sahip olarak doğsaydı, doğum anında alemi inkar eder. Ansızın daha önce bilmediği şeyler gördüğünde, asla görmediği alemin değişik şekilleriyle, uçan ve yürüyen canlılarıyla veya her saat ve gün geçtikçe bunlardan başkalarıyla karşılaştıklarında aklı şaşar kalırdı. Eğer o anda aklı olsaydı akıl şaşar kalırdı.
Eyvallah. Burada da yine hocam Hazreti İsa'nın mucizesi aslında gerçekten de ne kadar büyük bir mucize olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ki bebekken bu kavramla geliyor ve orada ilahi destekle peygamberliğini, nübüvveti beyan ediyor.
Evet. Evet. Ki bu herkese olmaz.
Tabii.
Yani çocuklar için çok önemli bir durum.
Tabii.
Her şeyi bilse neler olur?
Tabii canım, neler olur neler dediğiniz gibi.
Ve bunun üzerinden bebek düşüncesine geçeceğiz. Yani ağlamanın bebeklere yararı, bebeğin ağız suyu ve cinsel organlar ve şekilleri, bedendeki organlar ve birbirine faydaları kısımlarına geçeceğiz.
Eyvallah.
Ondan sonra tabiatçıların iddiaları ve cevapları gelecek. Ve ondan sonra normal bir insanın yaratılışındaki hikmetlere değineceğiz.
Bedeğini. Hocam yani ceninden başladık. İlk önce yani oluşumdan, yaratılıştan, nasıl çoğalıyor bitkiler vesaire. Bunların muntazamlığından, daha sonra bebek halinden, bebeğin büyümesinden.
Evet.
Yani gerçekten ilahi bir ilimle desteklenmeyen hiç kimse bu bilgilere haiz olamazdı. Hele ki o zamanda. Burada 14 masumun masumiyeti bir kere daha ön plana çıkıyor.
Evet.
Bir kere daha masumiyet sıfatının ilmi, hani ilk başta programda söylediniz ya, ene medinetul ilmi ve aliyyun babuha diye.
Evet.
O Hazreti Ali'den gelen deryanın o 12 imamlara sirayeti, babadan oğula nüfus edişi, o bilginin oraya gelişi bize hangi kapıları açmış? Siz ilk programda demiştiniz ki bugün Batı'nın sahip olduğu bütün ilimlere bu kitaptan dolayı İmam borçludur demiştiniz.
İmam Cafer Sadık'a borçludur demiştim. Bundan başka sözleri de var, kitapları da var.
Eyvallah.
Onlar da okunmuştur. Cabir bin Hayyan'dan bahsettik.
Eyvallah.
Kimya ilmi.
Evet.
Yani kimya ilmi bugün Batı'da bilinmeseydi, Batı bu teknolojiyi yakalayamazdı.
Yakalayamazdı.
Mümkün değil.
Doğru. Hocam yüreğinize sağlık. Diğer programda yine görüşmek üzere.
Oldu.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Tarihin Noktası programında Profesör Doktor Fazıl Agiş hocamla beraber biliyorsunuz bu programı beraber yürütüyoruz. Tevhid-i Mufassalı işliyoruz. Çok güzel bilgiler hocamın da şerh edişiyle beraber öğreniyoruz. Ben çok keyif alıyorum. Aynı keyfi sizin de aldığınızı görüyorum. YouTube'da yaptığınız yorumlar da öyle. Fazıl hocam size de çok teşekkür ediyor izleyicilerimiz.
Ben de teşekkür ederim. Sayın seyircilere sağlık, esenlik diler ve onlara hepsine selam ederim.
Eyvallah hocam. Bizleri izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın. İyi seyirler dilerim.